Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda liselerde sınıf geçmeye ilişkin merak edilen soruları cevaplayacağız. Bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanı'nın bugün yapmış olduğu açıklamada okul döneminin bu sene son bulduğunu öğrendik. Fakat aklımıza takılan birçok soru var. Bu videoda o sorulara cevaplar bulacağız. 2019-2020 eğitim öğretim döneminde sınıf geçme ile ilgili birinci dönemde alınan notlar geçerli olacak. Yıl sonu puanı birinci dönem puanıyla belirlenecek. Yıl sonu başarı puanı en az 50 olan öğrenciler sınıfı doğrudan geçecek. Doğrudan sınıf geçme şartını taşıyan 12. sınıf öğrencileri diploma alıp mezun olabilecekler. Başarısız ders sayısı toplamına bakılmaksızın doğrudan sınıfını geçemeyen öğrenciler sorumlu olarak bir üst sınıfa devam edebilecek. 12. sınıf öğrencileri başarısız oldukları derslerden sorumlu olacak. Sorumluluk sınavında başarılı olmaları halinde mezuniyet puanları hesaplanarak mezun edileceklerdir. Sadece birinci dönemde yapılan devamsızlıklar dikkate alınacak. Devamsızlık süresini birinci dönemde dolduran öğrenciler sınıf tekrarına kalacaklardır. 12. sınıf öğrencilerinin başarısız veya sorumlu derslerinin olması üniversite sınavlarına girmelerine engel oluşturmayacak. 12. sınıf öğrencilerinin mezuniyet puanları 9, 10 ve 11. sınıflara ait yıl sonu başarı puanı ile 2019-2020 eğitim öğretim yılının birinci dönem başarı puanlarının aritmatik ortalaması alınarak oluşturulacaktır. Üniversiteye yerleşen öğrenciler diplomalarını Aralık ayı sonuna kadar öğrenim gördüğü yükseköğretim kurumlarına ibraz etme hakkına sahip olacaklardır. Eğitim öğretim yılı başında yapılan sorumluluk sınavında tek dersten başarısız olan 12. sınıf öğrencileri için takip eden hafta içinde bir sınav daha yapılacak, bilginiz olsun. Diyerek videomu sonlandırıyorum. Merak ettiğiniz başka sorular varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Üniversite tercihleriyle ilgili hangi puanla nereyi tercih edebilirsiniz, hangi bölümü kaç puanla kazanırsınız gibi videoları ilerleyen zamanlarda kanalımıza yükleyeceğiz. Bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.